Evet dostlar, Tekke Koyu'ndayız. İngilizlerin çıkartma yaptığı, İngilizlerin gemilerle boğaza girmek için buradan bombaladığı koy, Tekke Koyu. Hemen bu burunda, burunun arkası ise ee, Ertuğrul Koyu. Ertuğrul Koyu ya da diğer adıyla Helles Koyu. Helles Koyu. İngilizlerin anıtı da var yukarıda. Evet, şimdi Tekke Koyu'nu bir gösterelim. Kumsal güzel. Taşlık bir bölgesi var. Plaja doğru gidelim. Tam böyle müthiş bir yer. Neredeydi? Şurada. <clears throat> Burada değil de koy biraz. Şurası işte bak.
İskele gibi bir şey mi yapmışlar? Neymiş?
Olabilir. Yani burası çok girmeye müsait değil. Şuraya bakalım. Tekke Koyu biraz. Heh. Bunun taş mı? Yok, tekne bunların hepsi. Artık ne zamandan kalmışsa çürümüş ve
Son zaman.
güzel olmuş ama böyle bir kumumuz nasıl? Şöyle bir kumumuzu silkelim. Gösterelim kumumuzu. Mis.
Altın kum.
Altın. Cevher. Hafif taşla başlıyoruz. Sonra toprak. Görüyorsunuz ileriye kadar. Bayağı bir metre var değil mi?
Boy da var.
Koy da var. Değişik.
Ama bunu yapabilir. Gel.
Gel buraya. Ama bayağı kişi gelmiş buraya biraz sote.
Epey millet var.
İyi bir koy.
Acaba bunlar ta eskiden kalma mıydı ya?
yüz elli yıllık olsa yüz yıllık olur yani.
Aynen dayıcım, sen bir gir. Ben böyle bir tur atayım, geleyim. Sevgili YouTube kanalımın çok kıymetli insanlarına, dostlarımıza burayı göstereyim adım adım. Bunları böyle bırakalım. Bırakalım. Evet. Şöyle. Sonuçta burada da kalıntılar var. Toprak. Çok az. Çakıl. Tekke Koyu. Evet dostlar, artık Tekke Koyu'na da girip çıktık. Yüzmemizi gerçekleştirdik. Koy küçük bir koy. Ee, arabalarınıza gelip yaklaşık bir kilometrelik stabilize yol var. Bir kilometre stabilize yolla geldikten sonra araçlarınızı park ediyorsunuz ve koya giriyorsunuz. Plaj küçük, biraz çakıl var girişte ama baştan kumsal tabii ki. Sonrasında toprak ve boy var.